Herkese merhabalar sevgili Yay burcu dostlarım, tekrardan birlikteyiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Haziran ayı için sizlerin niyetine bir kurşun dökümü gerçekleştireceğim. Şimdiden çok güzel, hayırlı, uğurlu, mutlu, yorumlarınız kadar güzel, beğenileriniz kadar hoşunuza gidecek çok tatlı bir şifalı Haziran ayı olmasına niyet ediyorum. Bütün niyetlerinizin sonu hayırlara varsın diyelim. Yay burçlarının niyetine. Evet sevgili yay burçları, şöyle bir baktığım zaman hayatınızdan artık bazı şeyleri çıkarttığınızı görebiliyorum. Ne çıkarttığınıza bir bakalım. Bakın birkaç şey söyleyeceğim. Bir, çok burada hani severek, isteyerek belki hayatınızda geride bırakmanız gereken bazı şeyler olabilir. Şöyle söyleyeyim. Mesela bulunduğunuz yerde bir iş yapıyorsunuz ama evlilik nedeniyle hani o işi bırakıp başka bir şehirde yeniden başlamanız gerekebilir. Çok sevmenize rağmen o işinizi orada yani devam ettiremeyebilirsiniz. Şu an çalışıyorsunuzdur, eğitim, işte aile, belki başka yerde ev alıp oraya gideceksiniz. O yüzden şu anda devam eden işinizi, okulunuzu, işte hastanenizden memnunsunuzdur ama yer değişikliği nedeniyle başka yere geçmek durumunda kalabilirsiniz. Hani sevdiğiniz bir şeyi bırakıp başka bir yerle, başka bir insanla bu bağlantınızı devam ettirmeniz gerekebilir. Ama ben memnunum. İşte yaşadığınız yeri seviyorsunuzdur ama belki başka bir yerde başka bir imkan çıkacak karşınıza ya da çocuklar nedeniyle, aile nedeniyle yer değiştirmeniz gerekebilir. Bir yer değişiminiz olma ihtimali var. Ya da şöyle söyleyeyim, çocuklarla aranıza biraz eğer ki hani varsa bir mesafe, bunu kapatmak için bile siz bir yer değiştirebilirsiniz. Diyelim askerde evladınız var, onun yanına gidersiniz gibi diyebiliriz. Şunu çok fazla ellemek istemiyorum. Çünkü orada daha önceden sözlü kavga edilmiş bir kişinin hani bir gidişi var. Nasıl gidiyor, nasıl hayatınızdan çıkıyor bilemem ama görüyorsunuz ki şu uzun, şurada da vardı bir tane, çok dediğim gibi ellemek istemiyorum. Bakın aranızdaki bağ zaten çok incelmiş. Hani baya baya bu kişi nazarını, gözünü, dikenlerini alıp hayatınızdan çıkıp gidiyor. Hemen şöyle bir sizlere göstereyim. Öncelikle arkadaşlar burada çok sağlam bir yapıda gözüküyorsunuz. Bu da sizin diğer insanlardan açıkçası ön planda olacağınızı, 10 kişi, 15 kişi böyle bir sıraya geçerler ve hani herkese 1-2 saniye bakılıyorsa size 10 saniye böyle durup bakılır. Çünkü sizde bir farklılık var. Çünkü sizde bir ışık var. Bazen insanın aurası, bakın tipi mipi mesleği falan değil. İnsanın bir aurası olur ve herkesin dikkati o kişinin üzerindedir. Herkes onu ön plana atmaya çalışıyordur. Hani o bize liderlik etsin, işte o halleder, o yapar. İşte buradaki o yapar, o halleder, o ön plandadır. İşte bütün konuşmaların, sohbetlerin odak noktası olan biri vardır ya.
Ya da aurası çok yüksektir ve herkes onunla arkadaşlık yapmak ister, herkes onu tercih etmek ister. Ya da aurası yüksek olan yay burçları tarafından fark edilmek ister. İşte burada bu yüksek auralı, herkesten daha yukarıda olan kişi sizsiniz. Artı bakın tık tık gördünüz mü? Bir yön değişiminiz var. Aslında az önce de bahsettiğim şey buydu. Evet bakın size bağlı hala bir şeyler devam ediyor mu? Bakın tık diye bir yön değiştirmeniz gerekebilir. Ani şeylere, değişikliklere hazır olun diyelim. Onun dışında bakın aranızda mesafe olan birisi var. Bu aranızda mesafe olan insandan size şöyle bir şey gelebilir. Bir konuşabilir miyiz? Pardon, işte omzunuza dokunur. Bir bakar mısın? Ben sana bir şey söyleyeceğim der. Şimdi bu kişiyle bu kadar uzak durmanızın sebebi bir, belki iş yerindesiniz. Belki hani çok samimi olmayan iki arkadaşsınız. Belki işte annedir, babadır, evlattır, partnerdir. Yani uzun zamandır ya görüşmediniz ya aranızda çok mesafe olmuş ya çok yakın değilsiniz. Ama bu kişiden arkadaşlar dediğim gibi sizi korkutmayacak, ürkütmeyecek böyle minik minik adımlar gelebilir. İster aşk için olsun, ister ailevi bir şey. Size bir yakınlaşma ihtimali olabilir. Kesinlikle kötü görmedim. Onun dışında bakın burada basamaklarınız var, merdivenleriniz var ve burası S şeklinde. Buradaki S harfi arkadaşlar biraz daha şunu anlatıyor. Siz artık bir hani hayatınızda yeni bir dönem içerisindesiniz. Haziran ayı ile birlikte aile ilişkileriniz, barışmalarınız, kavuşmalarınız, arkadaşlıklarınız, yaşadığınız şehir, ilçe, maaşınız ya da başka şeyler hani değişebilir. Genel olarak Haziran ayı siz ve aileniz için hani bir sonraki adıma geçecek miyiz, geçmeyecek miyiz? Bunun belirlendiği bir ay ve gördüğüm kadarıyla sizin burada basamaklarınız sağlam. Yani şöyle yaptığım zaman bakın bastırıyorum. Hiçbir şekilde bir eğrilme, bükülme yok. Bu da sizin yapacağınız bu hani atacağınız adımların çok sağlam olmasını ifade ediyor. Yani hayatınızda yeni bir döneme geçiyorsunuz. Zaten farkındaysanız deminden beri Haziran ayının sizi bir şeylere hazırlamasından bahsettik. Böyle bir enerji var. Yani daha çok değişim üzerine bir süreç diyebilirim. Şuraya bakalım. Şimdi arkadaşlar burada güzel bir balığınız var. Bakın kuyruğu muyruğu bir gözüküyor. Oldukça da hani düz bir yapıda. Yani güzel bir kısmet gelir ve sizi üzmez yani. Hani bir şans güldü ama çok zor demezsiniz. Yani halledebiliriz, tamam toparlarız, gayet iyi deyip alıp kabul edebileceğiniz güzel bir kısmete benziyor. Hadi hayırlara vesile olsun. Onun dışında çok böyle aralarda ince ince yapılarınız var. Bu kadar ince yapılara bakın burada da aynı şekilde görüyor musunuz? Çok böyle ince yapılı şeyler var. Bunlar sizin hayatınızda istediğiniz şeyler olduğunu ama çok küçük bir ihtimal dahilinde olan şeyler varsa hani yani ya olur ya ucundan kaçırırız yani tam o arada.
Dediğiniz bazı olaylar varsa, belki maddiyat, belki işte oraya 100 kişi alacaklar, ben 110'uncuyum, işte aradaki o 10 kişi beğenmez etmezse girerim, yoksa işte yedeklerde de kalabilir, bilemiyorum diyebileceğiniz bazı şeyler varsa bunlar artık sizin hayatınızda bağlı gözüküyorlar. Yani bu alanlarda inşallah şansınız yüzünüze güler diyebilirim. Onun dışında burada bakın bir kağıt olayınız var. Yani kağıtlar, evraklar, bilemiyorum, belki eğitim kağıtlarınız, para, kağıt paralar, buralarla ilgili ya da mesajlaşmam, internet sayfalarındaki bazı hani olaylarınız. Buralarla ilgili çok sıkıntı, sorun, problem yaşadıysanız şimdi bakın başınız burada görüyorsunuz. Yani bu konulara artık el atıyorsunuz. Paranızı alacaksanız alırsınız. İşte bir özel belge işleriniz varsa bunları halledersiniz. Satacaksanız satarsınız, alacaksanız artık yani hazırsanız alma dönemine girebilirsiniz. Ve genel olarak hani evraklarla, kağıtlar, dediğim gibi eğitim kağıtları vesaire, bunlarla ilgili de oldukça yoğun bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Şuralara da yukarıdan baktığımız zaman hiçbir tanesi delik değil. Tam tersine birer boşluk ve bu boşluklarda paraysa gelir, müşteri azsa çoğalır. Onun dışında birisi yoksa gönlünüzde evet birisi gelebilir. Şurada çok tatlı, çok samimi bir konuşmanız var. Karşınızdaki insan adında S harfi gözüküyor. Siz biraz yalnız bu kişiye karşı arkadaşlar sinirli gibi değilsiniz ama kızıyor da gibisiniz. Muhtemelen bu kişiyi uyararak yapacağınız bir konuşma var. Yani çocuğunuzu çok seviyorsunuzdur ama dersi için, işte arkadaşlarıyla ilgili, bilmem neyle ilgili ya da partnerdir, ona keza uyarabilirsiniz. Annenize ya bak şuna şöyle dikkat et, bunu böyle yap diye uyarırsınız. Hani seviyorsunuzdur ama biraz uyarıcı konuşmalarınız var. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir baktığım zaman şurada çok güzel bir boncuğunuz var. Bunlar her zaman planlarınızı, fikirlerinizi, daha doğrusu parlak fikirlerinizi, verdiğiniz emeği ifade ediyor ve hani şöyle bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Ben bu kadar emek verdim, bir kısmını hallettim, en azından kendi içimde hallettim. Bir kısmını da hani şuraları da doldurduğum zaman tamamdır benim gereken geçişim. İşte bir şehirden başka bir şehire, bir ülkeden başka ülkeye, bir okuldan başka okula, yani bir dönemden yeni bir döneme, işte kiracılıktan ev sahipliğine geçiş dönemim tamamlanacak. Sadece dediğim gibi biraz şurada doldurulması gereken alan var. Onun dışında ben bir şey görmedim. Bir de buradan bahsedeyim. Bakın burası bel kemiği. Keşke bu kadar açık olmasaydı. Ne kıskanılmış, niye bu kadar açılmış derseniz ya çok fazla hanenizdeki olaylar dışarıya anlatılmış, işte laf olsun, sohbet olsun diye adında soyadında M harfi olan birisi veya R ve E, bu harflerdeki birisi biraz annede ne oluyor, ne bitiyor, işte özel hayatınızda neler var, bir de S olabilir. Bunlar biraz dışarıya anlatılmış. Onun dışında burada arkadaşlar bakın birisiyle çok kenetlenmişsiniz. Görüyor musunuz? Tıkır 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 birbirinize kenetlenmişsiniz. Bu biraz belki kardeşler birbirinize çok güzel kenetlenmişsiniz. Ailece Birbirinizi çok güzel savunuyorsunuz. Arkadaşlar olarak birbirinizi savunuyor olabilirsiniz. Yine bu bir tık kıskanılmış sevgili arkadaşlar. Onun dışında şey değil yani çok fazla hani her şeye bakın planlı programlı gayet düzgün gözüküyor. Burada bir de bir kadın görüntüsü var ama kaç yaşında bilemem. Ama görüntü itibariyle çok genç duruyor. Hani 50 yaşındadır ama 40 gösteriyordur, 45 gösteriyordur, daha genç gösteriyordur bilemem. Hani böyle bir kişiden bahsediyorum. Genç gösteriyor olabilir. Çok böyle iri yapılı, çok da böyle yani yaşlı diyeceğim bir kadın değil. Bu kadın sizin aklınızda bir yerlerde böyle bir yer etmiş. Yer etmesiyle birlikte hayatınıza gelebilir. Onu da söyleyeyim. Yani tip olarak küçük gösteriyor. Onu da söyleyeyim. Hani annenizse görüşmüyorsanız evet görüşebilirsiniz. Daha samimi olabilirsiniz. Belki kardeşinizdir, başka bir şeydir. Yani bir samimiyet ortamı oluşması söz konusu. Belki rüyanızda görürsünüz. Size bir mesajı olabilir. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Dediğim gibi çok fazla oraya şey yapmak istemiyorum. Çünkü bir şeyler artık hayatınızdan çıkıyor. Özellikle de daha önceden böyle bir sürtüşmenin olduğu bir insan hani gözüyle nazarıyla alır çekilir gider hayatınızdan. O açıdan hani Haziran ayında şanslısınız. Benim sizler için sevgili yaylar söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.